Ya bak. <clears throat> Buram buram kadın parfümü kokan bir CEO odası var. Ha böyle bir tane kocaman masa teyallüyle. Neyse böyle üstü ruj dolu oğlum lan, ruj.
Oğlum adamın işi bu. Adam kozmetikçi ne yapsın? Debriyaj balatası mı koysun masasının üstüne? Ha? Yok yok, sen takıksın bu herife. Yani başından beri bu herife takıksın sen. Öyle rujlar mujlar, krema, beyaz meyaz diye diye takıldın gittin ya.
Ya bırak yesinler kremasını Allah aşkına ya. Artist gıcık bir herif geçmiş karşıma kasıntı kasıntı konuşuyor böyle Yiğit Bey falan filan. Böyle büyük büyük laflar. Dizmiş bütün rujları da masasına. O rujların arasında da Nur'la basıldıkları gazete.
Vallahi var ya ben seni takdir ettim ha kardeşim. Helal olsun vallahi. Yani sen oraya gittin, o masanın üstüne o gazeteyi gördün. O herifle konuşa konuşa tek tek o rujları ona yedirmedin ya. Vallahi helal olsun. Bu Nur var ya, adam ediyor seni adam.
Allah ne bileyim ya, adam mı etti, madara mı etti belli değil. Ben oğlum ben. Ben lan Yiğit Kozan. Astığı astık, kestiği kestik Yiğit Efendi'nin düştüğü duruma bak. Karısıyla gazeteye basılmış, eli pudra kokan ya, pudra, kadın pudrası kokan adama el ense çekemedim.
Vay be. Bu yaştan sonra medeni insan olduk diyorsun yani. Yiğit, bana bak oğlum bana. Sen karını seviyorsun, güveniyorsun oğlum ona. Tamam, tamam kim olsa bozulur. Yani o gazeteler, görüntüler, fotoğraflar falan hoş değil. Ama Nur böyle bir şey yapmaz. Hem kaldı ki herifle oturup konuşmak anormal olan değil, normal olan.
Ya başlatma Allah aşkına, ben böyle normalin.
Ya bana bak bak. Ne olursa olsun bu kız var ya seni törpülüyor kardeşim. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak bunca paranın, gücün, bu yıllardır atladığımız sınıfın yapamadığını yapıyor bu sana. Helal olsun. Seni güzel güzel törpülüyor bu kız kardeşim.
Yavaş törpülesin. İstediği kadar törpülesin, istediği kadar. Çıkarsın posamı atsın bir kenara. Benim o posam sevdiğini yine kıskanır, yine kıskanır. Benim bu onun gözlerinden başka bir halt görmeyen gözlerim var ya. Heh, kıskançlıktan yine döner, yine döner. Çünkü bende aşk böyle kardeşim. Ya tarih yazar mıydı be? Heh? Koca Yiğit Kozan'ın karısı manken olacakmış. Olacağım dedi. Ne yaptık? Olma mı dedik? Yani o kadar değil. Tamam itiraz ettik de <laughs> lafımızı dinleyen yok ki.
İclal dinlerdi lafını. Sözünden çıkmazdı senin. Yani arada böyle kıskançlık yapıp hırgür çıkarsa da hiç kafa tutmuyordu o sana. Ama bak Nur öyle değil.
İşte bu yüzden aşıksın sen.
Bir dakika ya, ne demek istiyorsun şimdi anlamadım. Yani İclal'e aşık olsaydın bunlar olmazdı mı diyorsun?
Ve yani diyorum bir yerde, İclal'in bütün huzursuzluğu sen onu sevmiyorsun diye. Eğer onu sevseydin, yani gerçekten Nur'u değil onu sevseydin, başından beri, ilk günden beri, hayat nasıl olurdu sence? Ha? Bunu açmam lazım, kusura bakma. Alo. Teşekkür ederim, sağ ol. Sağ ol.
Kim lan bu saatte teşekkür ediyorsun?
Yok ya, bizim çocuklar. Arabayla ilgili bir sorun vardı da sağ olsunlar halletmişler. Ne yapalım? Kalkalım mı ufaktan?
Hadi.